Şimdi bazen TikTok'a bakıyorum. Herkes makyaj yapıyor. Herkes işte tırnağın ojesini çıkartıyor ya da oje sürüyor ve bunu defalarca yapıyorlar. İşte burada çok önemli bir sıkıntı var. Solvent sıkıntısı. Solvent demek uçucu demek. Hatırlarsınız tiner bir solventtir, benzin bir solventtir, mazot bir solventtir. Bunlar uçucu maddeler. Uçucu maddeler hoş kokan, hızlıca uçup odaya dağılan maddelerdir. Bunun en önemli örneği de aseton ve tırnak cilalarıdır. Peki bu kadar tırnak cilası yapmak, bu kadar aseton kullanmak beyni bozuyor mu? Evet bozuyor. Alzheimer riski artıyor. Parkinson riski artıyor. Lenfoma riski artıyor. Yani lenf bezi tümörü oluyorsun. Siz siz olun. Özellikle ey TikToker'lar, size sesleniyorum. Saatlerce makyaj videosu çekip durmayın. Çünkü solvent maruziyeti çok büyük bir sıkıntı. Onun için solventle muamele olan, yani aseton kullanan ve sürekli tak çıkar tırnak işleriyle uğraşan ve tırnakları boyamak çok can sıkıcı olabiliyor. Buna dikkat edin. Cebinizde bu bilgi kalsın.